Defalarca söylediğimiz halde Siirt'teki sıkıntıları bir türlü çözememişler. Bizim amacımız on sekizinci maddeyi belediye yürürlüğe koyup Siirt'teki problemli olan, sıkıntılı olan resen çözebilir. Yıllardır imarlı ifrazlı olan arsaların imarını, yolunu, altyapısını bir türlü belediyeden geçiremedik ve bu da müteahhitlerimizin başka illere kaymasına neden oluyor. Şu anda çoğu arkadaşlarım Yalova'ya, Antalya'ya, e, Tatvan'a gitmiştir. Biz tekrar onları getirebilmemiz için hastanenin etrafındaki o arsaların on sekizinci maddeden derhal çözülmesini istiyoruz. Vakit kaybetmemesi lazım çünkü yeterince biz vakit kaybettik, zaman kaybettik. Defalarca gidip söylediğimiz halde belediye bir türlü bu arsalarımızın, gösteriyorum burada, e, imarını bir türlü, burası hastane, burası hastane, burası da e, on sekizinci maddede yapılacak arsalarımız burası. Burası da Nala Kısalının tam üstünde, orada imar ve ifrası yapılmış. E, buradan belediye başkanımıza, e, belediye başkan yardımcımıza e, sesleniyorum. Bunları derhal hiç zaman kaybetmeden on sekizinci on sekizinci maddeden çözmesini istiyorum. E, buradan gerçekten de e, burada ama yolu yok, altyapısı yok, kanalizasyonu yok. E bunu müteahhitlerimiz girmiyor. Neden girmiyor? Çünkü e, bir suyu çekmek için bir sene iki sene zaman kaybediyor. Elektriğini çekmek için e, bütün yetkililere söylüyor, çekmiyorlar.